Çocuklar çocuklar bunlar sihirli içecekler. Çocuklara götüreceğim bakalım ne olacaklar. Böyle üzerindeki gibi oluyorlarmış biliyor musunuz? Hadi bakalım gerçekten sihirli içecek mi bunlar? Hadi bakalım götürelim çocuklara bunları. Gerçekten sihirliler mi? Hadi bakalım gidiyoruz. Merhaba çocuklar size sihirli içecekler getirdim. Hadi bakalım içinde Bakalım nasıl sihir yapacakmış size ya. Çok merak ettim ben şimdi. Ne oldu anneciğim? Hadi gelin şöyle geçin. Tamam bir dahakine daha dikkatli ol tamam mı sen? Hadi şimdi gelin şöyle oturalım anneciğim. Hadi gidin şöyle oturalım annem. Hadi gel. Çok merak ediyorum ben de. Hadi gel bakalım. Hadi gel anneciğim. Açtın mı? Ben açayım mı anneciğim sana? Tamam gel. Aferin gel ben sana. Aa, Açamadın mı? Evet. Ne istiyorsun anne? Evet. Dur bakalım. Asel hadi del bakalım. Ha, açamadın mı? Getir bakayım seni. Getir bakayım şurada deliği var. Böyle bir şeyle var. Bak şurada delme yeri var. Şuraya böyle bastıracağız. Hadi bakalım tut bunu böyle. Tut. Şöyle bak bastırıyoruz. İyice tut. Evet. Dur bakalım. Aa, olmadı. Bakalım. Oldu Oldu gibi ya. Evet. Hadi bakalım. Şimdi dene bakalım nasılmış. Tadı neye benziyor? Poltakağlı. Poltakallı Portakal mı? Evet. Çilekli, Çilekli miymiş? Ama yeşil ya. Üstünde elma falan var. Evet. Aa çok değişik. Ay sen seninki nasıl? Biz, ben de. Öyle mi? Meyveli mi? Hangi meyveli? Anne Acaba sen portakal evet. Acaba seni bu portakal mı yapacak? Portakal adam yapacak. Bu da seni böyle ne yapacak? Elma yapacak. Evet. Asel bu da seni çilek mi yapacakmış? Aa şimdi bakalım arkadaşlar. Bitti mi? İçecek bitince bakalım nasıl olacaklar ya. Çok merak ediyorum. Birisi portakal, birisi elma, biri de çilek olacak galiba. Hadi şimdi bekliyoruz heyecanla bakalım ne yapacakmış sizleri. Aa çocuklar. Asel çilek oldu gerçekten ya. Sihirli içecek gerçekten. oldu. Gerçekten de sihirliymiş ya. Sihir yaptı inanmıyorum. Geri nasıl dönüşeceksiniz peki siz? Gerçekten limon oldun ya sen. Nasıl oldu bu böyle? Aa cesura bakın. Elma olmuş ya. Yeşil elma olmuş. Gerçekten de yeşil içecek bunu. Yeşil elma yaptı ya inanmıyorum. Peki sen nasıl öyle geri geleceksin ya? Hepsi aynı içecekteki gibi meyveler oldular ya. Şaka gibi gerçekten. İnanmıyorum. Ben size bir iksir hazırlayayım bakalım. Aa, oh, oh, gerçekten o sizi kendinize getirecek bence. Hadi bakalım ben iksir hazırlamaya gidiyorum. İksirimiz de burada bak o sihirleri bu çözecek arkadaşlar. Bu sihir çözen iksir biliyor musunuz? Hadi bakalım deneyelim. Çocuklar hazır mısınız? Büyülerini sihirleri bozan iksir geldi. Aa, çilek. Hadi bakalım işte kendine gel. Hadi iç bakalım. İç iç. Aa, hemen de kendine. Şimdi şimdi abilerinde sıra. Bakalım limon adam sen de iç bakalım inşallah düzelirsin. Aa hemen düzeldi ya inanmıyorum çok mutluyum. İkisi de düzeldi arkadaşlar. Şimdi sıra elmaya geldi. Hadi içeceği ver de sihirli içeceğimizi ver de. Hadi iksirimiz bozulsun onu bozsun elma da bozulsun kendine gelsin değil mi? Hadi elma bakalım sen de iç. Ha sihir bozulsun. Aa, hala bozulmuyor ya inanmıyorum. Niye bozulmuyor bu? Niye bozulmuyor? Ay işe yaramadı mı acaba cesurda? Elma da cesurda işe yaramadı galiba. Cesurda işe yaramadı galiba. Aa, sihir.